Ama şunu çok açık söyleyeyim. Bundan sonra Galatasaray taraftarına çağrımdır. Galatasaray taraftarı, medyası artık omuz omuza vermelidir. Eğer omuz omuza vermezse Galatasaray taraftarı, Galatasaray taraftarının içinde bölünmeler olursa artık bu sezon, hani her sezon diyoruz ya tuşa basıyorlar, artık arşa çıkardılar tuşa basma işini. Dün Fenerbahçe Kulübü Başkanı ve yöneticileri çok uzun bir aradan sonra bu ülkenin Cumhurbaşkanı'nı ziyaret ettiler. Dün burada mavrasını yaptık, çakma forma hediye ettiler filan diye sadece forma hediye etmeyle kalmamışlar. Onu söyleyeyim. Yani 3 ayrı maddede Galatasaray'ı bu ülkenin Cumhurbaşkanı'na şikayet etmişler. Yani hani biz çocukken, küçükken, şimdi çocuklarımız belki onu yapıyor. Öğretmenim, arkadaşım şunu yaptı. Öğretmenim, arkadaşım bunu yaptı filan hikayesi vardır. Yani biz de çocukken birinci sınıf, üçüncü sınıf, beşinci sınıf neyse hep öğretmene şikayet ederdik ya. Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç artık bu saha dışı işini arşa çıkartmış durumda.